Tamam abi.
Evet. Hadi Havva Gül sen de git bak Aren orada oynuyor, sen de git bakalım kızım hadi. Hadi bakalım. Hadi. <laughs> Hadi bakalım bebişler. Ne yapıyorsunuz? Hı? Aa. Aa. Hani çekemiyorum ha. Aren.
Tamam, araba şu zıptayı getirdim. Hadi bakalım.
Efendim. Ha evet, o da oranın. Hadi bakalım. Evet, Havva Gül gidiyor. Havva Gül. Havva Gül. <laughs> Ha, ne oldu kızım?
Ana. Dur takıldı.
Dur ortaya koy.
Ama gel.
Ortaya koy, Havva Gül almaya çalışsın. Hadi git al.
Bir dakika, bir dakika, ortaya koyacağım. Şimdi tekrar geç bakayım.
Hadi. Al.
Al. Al.
Al Havva Gül.
Koş.
Hadi al.
<laughs>
<laughs> Hadi kızım. Git al, git al, yakala onu, git yakala hadi. Ya bak o alıyor, o alıyor. Hadi sen yakala.
Hava Gül. Hoppala.
<laughs>
Hop.
Sen yakala kızım. Hadi.
Tamam, şimdi ben bunu ortaya koyayım. Hava Gül koş.
Ayağın.
Koş.
Ayağın.
Lan koşsana.
Hadi bakalım, hadi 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 hadi.
Hava Gül koş koş. Hava Gül koşana kadar. Aa ben 2 dakika bir sürü yapamadım.
Evet aynen.
Ayağın.
Sıkıştım oraya. Hadi bakayım. Hadi. Havva Gül git al. Hadi git al kızım. Koş al. Hadi. Bak Aren alıyor. Bak Aren almaya gitti.
Sen gel bakalım. Baba dikkat et he. Araba sana vurabilir. Koş.
Hadi Havva Gül.
Hadi Hava Gül.
Hadi kızım. Git al.
Bir dakika elim.
Ayağın. Kazan, kazan dediği yeri kazanayım mı?
Hava Gül. Koş Hava Gül. Hava Gül hadi koş.
Hadi.
Araba mı kazanacak ben mi? Sen mi kazanacaksın?
E nasıl yapacağız?
Hadi.
Alo.